Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yirmi altıncı bölümünü çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Vallahi ben bu arabayı anlamıyorum. Bir hızlı, bir yavaş. Bir neredeyse hiç gitmiyor gibi. Bir şu hızlı. Anlamadım ben bu arabayı vallahi. Nasıl bir araba bu? Bunlar da çim biçiyor burada. Biraz yatsam mı, ne yapsam? Neyse biraz televizyon izleyeyim ya. Bir gün sonra.
Patron biz şimdi hangi arabayla gideceğiz? Bilmiyorum da şey ayarladım diyordu. Gel gidelim. Tamam patron gel. Tamam patron gel. Onu şey niye iki defa diyorsun lan? Ya neyse patron boş ver. Arabayı ayarlamış işte, gel. Ben sürüyorum. Tamam geliyorum. Bak aynı şeyler papağan gibi tekrarlama. Gıcıma gidiyor benim ha. Neyse onu boş ver sen şimdi. Gel konuşak. Ne konuşacağız lan? Lan arkaya ne oluyor lan? Yani ne konuşacağız? Hey, şimdi biz ne yapacağız? İşte rüşvet teklif edeceğiz. Bir gün sonra mı öderiz artık? Niye bir gün sonra ödüyoruz? Öyle yaparsak adam kabul etmez. O zaman direkt kartla ödeyecek. İyi, o zaman hemen kartla öderiz. Tamam ben süreceğim arabayı, geç. Tamam patron sür. Gel. Tamam patron hadi gidelim. Bu araba da yavaşmış. Bu arabayı niye ayarlıyor bu ya? Ne bileyim ben. Saçma sapan. Gidip bir Bugatti ayarlamıyor. Bunu ayarlıyor. İyi de biz o rüşveti teklif ettikten sonra hiç paramız kalmayacak ha. O kadar ödeyeceğiz de. yüz binden başla beş yüz bine, beş yüz bine kadar git. Eğer kabul etmezse sık kafasına dediydi. Hmm.
Bakalım kabul edecek mi? Şimdi kabul etmezse sıkacağız mı? Bence direkt sıkak kafana gitsin. Gerizekalı polis var artık, polis. Zaten polis olmaz uğraşmak böyle işlerle. Doğru. Şimdi silah sesini duyacaklar bilmem ne. Hiç uğraşmaya gerek yok vallahi. Doğru söylüyorsun patron, gel.
Ne istemiştiniz acaba?
Şimdi sana yüz bin blok para versem. Şu binayı biliyor musun? Tam bir şeyin meydanının orada bir şirket var bir tane. O şirketin tapusunu benim üstüme, yani tapu çıkartıp benim üstüme yapsan.
Ee, yüz bin blok mu? Sizin o kadar paranız olduğunu nereden bileceğim? Bak kabul ediyorsan atarım. Eğer polise şikayet edersem ben sıkarım kafana.
Tamam.
Tamam at at. Hemen kabul ettim yüz bin blok. Tamam at hadi. Bak polisi bulaştırırsan.
Patron senin sesine ne oluyor ya? Bilmiyorum, böyle bir inceliyor ya. Bak polisi bu, bu işin içine sokarsan ölüsün bil. Ölüsün bundan sonra.
Tamam ya. Sen at bana parayı.
Al IBAN'ını gir. At sen kendin.
Tamam.
Bak başka bir şeyler yapmaya çalışma bak. Gebertirim seni burada. Bak burada seni kimse bulamaz bak. Seni parçalarım bak. Akıllı ol, seni parçalarım lan. Parçalarım. Patron biraz sakin olsaydın ya. Şimdi silah sesine gelecekler. Şimdi şu bir şey yaparsa korkutuyorum işte. Ben senin kafana daha iyi dayayayım silahı da. Bak gebertirim seni.
Tamam telefonunu al attım.
Böyle akıllı, böyle akıllı olacaksın işte.
Tamam gel. Patron sen niye böyle yürüyorsun? Ha bir de bak. Bu burada bitmedi. Eğer bir sıkıntı çıkarsa ölüsün. Tamam ben onu ayarlarım. Patron sen niye böyle gidiyorsun ya? Ne bileyim ben. Nasıl gidiyorum da? Tıkır tıkır gidiyorsun. Bilmiyorum vallahi, gel. Tamam hallettik. Şimdi halledeceğimiz tek bir şey var. Polise gidip ya da ona gerek yok ya. Ben polisi arayayım mı? Ara söyle şimdi. Aynen ara, arayıp söylerim. Alo polis. Ne oldu? Ee, bizim bir tane gömülü bir tane ev vardı polisin karşısında. Oranın topusunda sıkıntı çıkmış. Orayı siz el koymak istiyor musunuz da bizim iznimiz var, koyabilirsiniz. Oo tamam tamam. Şimdi hatırladım. Biliyorum orayı. Patron biraz şey yapsan sanki değişik sürüyorsun. Sus bir sus. Tamam. Tamam o, oraya biz el koyuyoruz o zaman. Tamam. El koyun siz. İyi patron, bunu da hallettik. Allah bunu da hallettik ya. Patron. Kötü bir haberim var size. Ne oldu lan? Biz Lutson'u gördük. Lutson'u mu gördünüz? Hayır. Hayır. Tekrar gelmiş. Ne yapacağız şimdi ben? Biz? Bilmiyorum patron. Onu öldürecek gücümüz yok. Ölmüyor. Ölmüyor. Ona silahla ateş ettik. Ordumuzun neredeyse yarısı öldü. Hepsini öldürdü. Siz niye ona ateş ettiniz? Gerizekalılar. Of. Gerizekalı mısınız siz? Niye gidip ona ateş ediyorsunuz ya? Gerizekalılar. Patron ne yapsaydık? Hiçbir şey olmamış gibi gelip bana söyleyecektiniz. Böyle sıkılır mı ona ya? Defol git lan. Patron. Defol git hadi.
Kim vuruyor ya? Dukkun mu? Dukkun ne alaka? Oluyor Dukkun, ne oldu?
Hızır, sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Bizim sığır Lutsonu, mal Lutsonu bizim adamlar görmüş. Ateş etmiş ona, yarısı ölmüş ordunun.
Ne? Ne? Hayır. Hayır. Gelmiş, geri gelmiş. Tamam. Hemen Efe'yi aramam lazım. Hızır amca arıyoruz. Alo Hızır amca, ne oldu? Evladım çok kötü bir haberim var sana. Ne oldu Hızır amca? Ne kötü haberi? Hudson geri gel geri gelmiş. Ölmemiş. Hızır amca onu nasıl öldüreceğiz? Evladım sen çok buraya gel. Önlemlerimizi almamız lazım. Artık o bugün ölecek. O Lutson bugün ölecek. O büyük ihtimal şu anda benim evime doğru geliyordur. Hızlı ol onun için. Tamam Hızır amca, ben hemen geliyorum artık. Araba ne kadar basarsa geliyorum. Asansörle uğraşmayacağım hatta. Of. Tamam evladım, hadi görüşürük. Görüşürük Hızır amca. Hızlı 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 hızlı. Koşarak gitsem araba hızlı giderim herhalde de. Neyse. Hızlı lan araba, hızlı. Yap yavaş lan bu araba. Ben koşarak daha hızlı giderim. Hem yoldan gitmem koşarsam. Hadi hadi hadi. Şu an Hızır amcanın evine geliyorsa bayağı yaklaşmıştır. Hızır amca geldim. Evladım. Evladım. Hızır amca git hazırlığını yap, bana bir tane kılıç ver. Evladım dur, sana bir tane güzel bir kılıç getireyim. Hızlı Hızır amca, hızlı. Hadi Hızır amca hadi. Evladım bekle bekle bekle. Sana şey getiriyorum, kılıç getiriyorum güzel bir tane. Tamam Hızır amca, hızlı.
Hadi Hızır amca gelecek şimdi ya. Evladım bir dur. Hızır amca gelirse görün gününü. Evladım dur, zırhımı neye giyiyorum? Ha, zırhını mı giyiyorsun? Hadi Hızır amca geldi oldu, o biliyorum ben. Eğer şu an yoldaysa gelmiş olmuştur. Hatta neredeyse gelmiştir o. Tamam evladım giydim oğlum, bekle. Tamam Hızır amca çabuk. Çabuk giy. Bana güzel bir kılıç getir, öyle bok gibi bir şey getirme. Tamam evladım ya, güzel bir şey getireceğim. Niye kötü bir şey getireyim sana? Tamam Hızır amca hadi. Üf, gelirse görün günün Hızır amca. Evladım ben ne yapayım? Geliyorum. Hadi Hızır amca. Evladım al bu kılıcı. Hızır amca bu senin kılıca benziyor aynı. Benziyor evladım, o kadar güçlü değil. Silahın da yanında olsun. Mermi, mermilerini doldur. Tamam Hızır amca. Gel evladım bekleyek onu. Hazırda bekleyek. Tamam Hızır amca. Hazırda bekleyek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor?
Lan Hızır, sen beni delirttin lan.
Sen ne yaptın lan ona?
Öldürdüm. Ne oldu? Öldürdüm. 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 Şimdi ben de seni. Şimdi ben de seni öldürürüm.
Ne oluyor?
Seni ben öldüremem oğlum. O işleri geç. Oo. Lan git lan. Git git. Lan git. Git lan. Geri çekil. Geri çekil dedim lan sana. Sığır mısın nesin? Sen Hızır.
Öldü. Bu Efe'yi ne yaptı kim bilir. Uf. Efe'yi bulmam lazım. Yardım istemem lazım birilerinden. Muhsin'den, Emir'den yardım isteyeceğim. Emir de gözükmüyor ortalıkta ama birilerinden yardım istemem gerek. Öldürdüm. Sonunda öldürdüm. Sonunda geberdi.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.